Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Önceki videodan da hatırlayacağınız gibi bu kutudan Panter karakterini çıkartmıştık. Ee, şimdi yeni oyuncaklar aldık. Siz yokken dayanamayıp küçük figürleri açtık. Bu bir virüs gibi bir şey. Yılan, kaka, pony. Bu ne olduğunu anlamadığım bir şey. Gitar. Ee, bu Panter'in çizgi filmdeki Panter'in en iyi arkadaşı ikinci başrol. Bu da virüs gibi bir şey. Arkadaşlar bugün sizlerle şu iki oyuncağı açacağız. Başlayalım. Arkadaşlar şimdi kutumuzu açıyoruz. İçine biraz su döküyoruz. Tamam arkadaşlar. Şimdi otuz saniye boyunca çalkalamamız lazım. Arkadaşlar şu an yere biraz su akıyor. Delik var sanırım. Arkadaşlar şimdi karakterimizi açıyoruz. Vay. Şunu şöyle koyalım. Acaba nasıl bir karakter çıkacak? İnşallah doğru şey yapmışımdır. Vay! Bir dinozor. Çok güzel. Bu karakter acaba ne? Bu karakter de bir panter gibi bir kaplan. Sıra bu karakterde arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bu karakterin ne olduğunu pek anlayamadım. Kova gibi bir şey. Arkadaşlar şimdi bu kutumuzu açıyoruz. İçinden bir karakterlerimizin oluşturacağımız şeyler. Bir de bir kart çıktı. Hı? Sanırım burada içinden neler çıkabilecekleri gösteriyor. Evet, doğru demişim. Şimdi acaba ne çıkacak? Şunu bir dökelim. Arkadaşlar şimdi bunu çalkalayacağız.
Acaba içinden nasıl karakterler çıkacak çok merak ediyorum. Açalım. Şunu şuraya koyuyoruz ve karakterlerimize bakıyoruz. İlk kutu. Tatlı bir çilek ayısı çıktı. Çok güzel. İkinci kutu.
Round two. Ready, go!
Bir maymun gibi bir hayvan çıktı. Ve sonuncu kutu. İçinden bir canavar çıktı. Arkadaşlar şimdi sırayla size hepsini göstereceğim. Bir bu kova gibi bir şey. Bir bu canavar. Bir bu T-Rex. Bir çilek ayıcı. Bir robot gorilimsi maymun. Ve sonuncusu da bir canavar. Arkadaşlar sonuç böyle oldu. Açıkçası bana çıkanlardan ama küçük hallerinden en sevdiğim muz ve sim, simli olan yılan. Çok iyi bir videoydu. Kanalıma abone olup beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.